İkinci Yeni Türk şiirinde 1950'li yıllarda ortaya çıkan, çağrışım ve soyutlamalarla yeni bir dili amaçlayan şiir akımıdır. Garip kuşağına ve toplumsal gerçekçi şairlere bir tepki olarak doğmuştur. Şairlerin ortak üslup özelliği, söz dizimini değiştirmek, dilin alışılmış kalıplarını yıkmaktı. Batı edebiyatının simgecilik, gerçeküstücülük gibi modern şiir akımlarından etkilenen ikinci yeni şairleri, bireyin toplumdaki yalnızlığını, sıkıntılarını konu edindi. Gerçekçi anlatımdan uzaklaşarak soyut anlatıma ve duyguya önem verdiler. İkinci Yeni adını ilk kullanan akımın savunucularından Muzaffer İlhan Erdost olmuştur. Edip Cansever, Turgut Uyar, Cemal Süreya, Sezai Karakoç, İlhan Berk, Ece Ayhan, Oktay Rifat, Ülkü Tamer, Kemal Özer, Ahmet Oktay, Özdemir İnce ve Nihat Ziyalan, İkinci Yeni içinde yer almış şairlerdir.